Alt tarafı küçüğü yıkarak büyükle yol alınamaz yani.
Doğru.
Küçüğü yıkarak büyükle yol alınamaz. Çünkü biz halihazırda üretimimizin %85'inden fazlası küçük ölçekli işletmelerden geliyor.
Doğru.
Küçük ölçekli işletme.
Doğru.
Ne yapacağız yani biz bunları yok ettiğimiz zaman bunların hepsi için fabrika yok.
Hala da öyle. Tabii ki.
Bunların hepsini ortadan kaldırdığınız zaman içebileceğiniz süt yok. Çok önemli bir noktaya daha gelmek istiyorum ben aslında.
Buyurun.
Diyorlar ki mesela bunun için şöyle bir şey var, ağız var. Buna ağız diyorum ben. Diyor ki ülkemizde süt fazlası var. Ya arkadaş neye göre süt fazlası varsa? Neye göre süt fazlası var? Evet. Süt fazlası var. Sakın bu şu olmasın. O kadar çirkin ürünler yapıyoruz ki raftan insanlar bu yoğurdu tüketmiyor.
Evet.
Bu olmasın.
Doğru.
Bence bu.
Çok haklısınız.
Çünkü ben alamıyorum yani.
Evet.
Kireç gibi bir yoğurt. Yani ben onu tüketemiyorum yani. Yani sen endüstri olarak ürününün satılması için gerekli kalite kriterlerini ortaya koyman lazım. Sen sadece raf ömrü ve karlılık üzerine gidemezsin yani. Bunun da mesela yine karar vericiler tarafından önlem alınması lazım.
Doğru.
Biz böyle %0,5, %1 falan böyle yoğurtlar bilmem neler oluyor. Ya buna müsaade edilmemesi lazım. Bunun bir kriteri olması lazım yani.
Doğru. Çok haklısınız.
Bu çok ilginç.
Tespitiniz çok doğru. Bu taklit ve tağşiş ürünler.
Bunun üzerine gidilmesi lazım. Yani bunun üzerine gidilmesi lazım. Çok özür dilerim lafınızı böldüm.
Estağfurullah, lütfen.
Yani kağıt üstünde gıda üretiliyoruz biz. Kağıt üzerinde üretiyoruz. Bir tanesi bir katkı getiriyor Avrupa menşeli veya Batı menşeli. Evet. Bunu kullan şöyle şöyle olacak. Ya kağıt üzerinde bu olmaz. Kağıt üzerinde sen 2 kere 2'yi hesaplayabilirsin ama lezzet unsuru diye bir şey var yani.
Tabii.
Sen nişastayla şununla bununla ürün yapmaya çalışıyorsun. Et sektöründe de bu böyle yani.
Doğru.
Puding yapıyorsun, yarısı aşırı derecede nişasta, süt yok içerisinde.
Evet.
Dondurma yapıyorsun, içinde süt yok ya. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Bir ara şöyle bir bilgi vardı.
Peynirde yok biliyorsunuz.
<laughs>
Buyurun. Peynirde süt yok. Buyurun.
Yani Londra'da, İngiltere'de satılan o küresel bir dondurma markasının ürünü Türkiye'dekinden 9 kat daha fazla süt içeriyormuş.
Evet.
Ya bu ne demek? Sana süt vermiyorum ben diyor adam.
Doğru.
Yani sütsüz yapıyorum senin ürününü diyor. O zaman burada bir yanlışlık var. Bunu işte yine karar vericiler dünya standartlarını araması lazım Türkiye'deki ürün içinde. Benim süt sektörümü desteklemedikten sonra ne işin var ki senin burada endüstrinin içerisinde? Ne işin var?